Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Konya'nın Karatay ilçesinde 3 yıl önce evlerinde cinayete kurban giden Necla ve Metin Büyükşen çiftini kiralık katilin yanlış adres sonucu öldürdüğü olayda kasten öldürmeye yardım etme suçundan tutuklanan Mustafa Okşen, tutuklu bulunduğu Konya E tipi kapalı cezaevinde fenalaştı. Hastaneye kaldırılan Okşen yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olaydan sonra Konya Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Büyükşen çifti cinayetinde kasten öldürmeye yardım etme suçundan tutuklu bulunduğu Konya E tipi kapalı ceza ve infaz kurumunda saat 16 sıralarında fenalaşan Mustafa Okşen revire götürüldü. Burada doktorlar tarafından kalp masajı yapılan Okşen ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Hastane acil servisinde de yaklaşık 1 saat kalp masajı yapılan Mustafa Okşen yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. İlk belirlemelere göre kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiği değerlendirilen Mustafa Okşen'in kesin ölüm nedeni yapılacak otopsi sonucu belirlenecek. Olayın ardından Konya Cumhuriyet Başsavcılığı ise soruşturma başlattı. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.